Evet, Kuzey Tesisat olarak yine bir su kaçağına geldik. Bugünkü yerimiz Ardahan'dayız. Buradan alt kata bir su kaçağı varmış. E, müşteri öyle o şikayetle aradı bizi. Geldik, şimdi yaptığımız kontrollerde şurada bir e, kaçak tespit ettik. Şurada tam şu şeyde. E, şimdi size e, ben de tekrardan bir sesini dinleteceğim. Cihaz G yüz elli. Mükemmel bir cihaz bu arada. E, nokta atışı yapıyoruz. Şimdiye kadar hiç yanılmadık. İnşallah yine de yanılmayız. E, şimdi oradan suyu bir verelim Erkan. E, biz de buradan bir dinletme yapalım. Evet, sesi duyuyorsunuz şu anda. Umarım. Tam buradan. Tamam Erkan. Evet, az önceki göstermiş olduğum yer burasıydı. Burada bir uzatıcı vardı. Batarya uzatıcı. Şöyle. Bu şuradan çatlak zaten. Sökerken hepten kırıldı. Şimdi yenisiyle değişim yapıp deneyeceğiz tekrardan.